Kare şeklindeki kağıda her şeyi hemen yorumluyorum. Bakın bu kağıt kareymiş. Şu kağıt kareymiş. Bakın arkadaşlar, bir roman okur gibi, bir yazı okur gibi okumuyorum bakın. Düz bir yazı okur gibi okumuyorum. Her şeyi yorumlaya yorumlaya gidiyorum. Tamam mı? Evet. Kağıda yapılan bir resim boyutları 110, 120 ve 5 santim kalınlığındaki dikdörtgen şeklindeki çerçeveye aşağıdaki gibi yerleştirilmiştir. Bakın burada bana bütün şeyi söylemiş. Bakın bunun kalınlığı şu genişlik 5'miş. İşte şu uzunluk 120'ymiş. Şurası 110'muş. Bütün bunları bana vermiş. Şuradan şuraya işte 20. Bunu da vermiştir herhalde. Resim ile çerçeve arasında resmin yanlarında 25'er santim üstünde ise yanlarındakinin 5'te 4'ü kadar. Bakın buralar 20'ymiş. Şu boşluk da, şuradaki boşluk da 20'nin 5'te 4'ü kadarmış. 20'nin 5'te 4'ü kaç eder? 20'yi 5'e böl. 4, 4 kere 4 16. Yani şu uzunlukta 16'ymış arkadaşlar. Evet. Buna göre resim ile çerçeve arasında resmin altında kaç santimetre boşluk kalmıştır? Bakın sorduğu yer şurası. Hadi bakalım. Arkadaşlar bakın. 120 bunun tamamıydı değil mi? Ben 120'den şurayı, şurayı, ondan sonra şu resmin bir kenarını ve şurayı çıkarırsam toplamda bana zaten burası kalır. Evet. Hadi bakalım şimdi bütün bu söylediklerimi yapalım. Şimdi bu bir kareydi değil mi? Öncelikle ben bu karenin bir kenarının kaç olduğunu bulmam gerekiyor. Bir kenarını nasıl bulurum? Yandaki uzunluktan bulurum arkadaşlar. Bakın. Şimdi tamamı neydi? Tamamı 110'du. Tamamı 110. Şuradan bir 5 çıkaralım. Şuradan da 5 çıkaralım. Ne kaldı? 5, 5, 10. Kaldı elimde 100. 20, 20 de buradan çıkarırım. 40. Eksi 40 ne olur? 60. Demek ki benim bunun bir kenarı neymiş? 60. O zaman bu bir kare olduğuna göre başta bunun kare olduğunu söylemişti. Şu uzunluk neymiş? Şu uzunluk 60'mış arkadaşlar. Burası 60 oldu. Şimdi bakın artık burası için hiçbir engel kalmadı bana. Bakın burası 5 artı. Şurası 16. Demin bulduk. Artı. Şurası 60. Şu kısım 60. Artı. Ondan sonra şu kısım yine 5. Eşittir kaç eder? 60, 16 daha 76, 86 eder. Peki tamamı kaçtı arkadaşlar? Tamamı 120 idi bakın. Tamamı 120 idi. 120'den neyi çıkaracağım? 86'yı çıkaracağım. Ne için? Bana sadece burası kalsın diye. Bütün uzunluktan şurayı ve şurayı çıkarırsam bana burası kalır. Çıkardığım zaman arkadaşlar ne kalır? 34. Cevabım bakıyorum. Cedir ne oluyor? Bir de değişiklik olsun değil mi?